Planlar bozulmadı. Sinan gözümü yedi. Benim en sevdiğim Deadpool. Ortak dövme yaptırmayı düşünüyoruz. Kabul et artık.
Evet.
Bunu Mertcan için yaptık.
Bıktım artık. Aa, nasıl yalan, nasıl sahte. Kafayı yediler.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Kafayı yedi. Bir daha, bir daha görüşmemek üzere. Bay bay. Mertcan'ın gelmesini bekliyoruz. Mertcan geldi sonunda. Şükür kavuşturana.
Şükür kavuşturana.
Ay.
İşler nasıl Mertcan?
İşler mi? Aynı, aynı bok, aynı hamam.
Neyse ikisi muhabbet etsin. Şimdi bir market alışverişi yapacağız falan filan. Neyse ki yağmur yağmadı, o yüzden çok mutluyum ya.
Bir şey diyeyim mi? Bugün hava bir ara bok gibi oldu.
Evet, sizin orası inanılmaz yağdı da burası da gök gürledi.
Çok kötüydü.
Ondan sonra durdu yani. O yüzden çok mutluyum. <laughs> Planlar bozulmadı.
Aa, Çağla'nın şeyi var.
Evet, sonunda yerleşebildik.
Evet, sonunda yerleşebildik.
Kaplumbağa. Dilan, ne haber? 100 yıldır görüşmüyoruz.
Şey peşmürde gözüküyorum ya.
Her
Sen mi?
Her zamanki hali.
zamanki hali.
Bizi Mertcan'la Çağla Instagram
Yani çıkartmaya çalışırım dedi.
O mu çıkarttı peki?
sayfasından takip etmeyi unutmayın. Oraya biz böyle mizah, komik bir şeyler
Ama yine de insanlar gıcık
Ama mizah.
paylaşıyoruz.
Böyle yapacaksın.
Mizah.
Onu çatlayı
Mizah değil mi?
Mizah, evet mizah. <laughs> Bakar mısın şeye, kaplumbağaya?
Komik. Kaplumbağa çok komik.
Kaplumbağa şeye gidiyor.
Uzaya.
Ankara'ya.
<laughs> Hadi hemen yiyelim. Bu Kapuan'ın pizzaları bayağı güzel. Benim en sevdiğim Deadpool. Yani Marvel karakterlerinden.
Hayır ya. Mm-mm.
Deadpool.
Sevme.
Senin en sevdiğin Marvel karakteri ne?
Zor bir soru. Düşünüyorum.
Evet, Thor çekici de var.
Thor. Iron Man, Spider-Man, Thor. Örümcek Adam da olabilir.
Şimdi ortak dövme yaptırmayı düşünüyoruz.
Evet ya, dövme konusu önemli.
Benim Sinan'la alakalı dövmem var. Aileyle alakalı var.
Dövme. Ark Friends'le yok ama.
Friends'le alakalı yok ama. Bir de ileride inşallah çocuğum olursa onunla alakalı bir şey yaptırırım.
Ama baksana burnuma koydu.
Evet arkadaşlar, açık havada şimdi yoga yapacağız.
Diğer kalanları doldurmuş. O diyor
Hazır mısın?
Hazırım.
boş bıraktım da diyor.
2, 3.
Daha benim hiç görmediğim ilk Vedat'tan sormuşlar diyor yani.
1.
Hadi şimdi ne yapacağım?
Şimdi kafanı buraya değdireceğiz.
Şimdi şey yapacağım. Dur.
Şartları iyi olacak.
Oh.
Bakalım pazar çağırırlarsa tabii.
<laughs> Nasıl anlamıyorum ama bu şebeleyi çok özlemişim.
Sınav durumuna göre. Saatlerini sınav durumuna göre çağıracaklarmış.
Ama şöyle dövüyorum.
Haftada maksimum 26 mı?
En son ne zaman görüştük? Kız doğum gününde mi?
Ekstradan derse çağırırlarsa mesela cumartesi
En son evet, benim doğum günümde görüşmüştük.
Kaç gün oldu?
80 lira da normalde devlette
85. Neyse ki Sinan yok.
Neyse ki Sinan burada değil.
25 mi? Evet öyle bir şey. Çok komik bir şey. Seni çağıran olmuyor da
Nasıl?
<laughs>
sen istersen
Hı?
Aşkım seni ne kadar
çağıran
Kız
sevdiğimi söyledim.
bazı
Sinan.
Sinan gözümü yedi.
cumartesilerimiz oluyor.
Evet. Sana. Şimdi Dilan'ın son yaptığı koreografi öğretiyorum.
Boş ver. Gerçekten
Tamam.
Böyle kapalısın.
saklamıyorum. Mesela her türlü gömecek pişiriliyorlar
Teyze olmuşsun lan.
Bakıyorsun. Dun.
Teyze oldu.
Sonra tak 2, 3, 4.
33 mü?
Sonra
Sonra bum bum ta ta.
Hep Mertcan'a yavşamak için yaptığın hareketler kabul et artık.
Evet.
Evet. Bir de öğrenciler sürekli diyor ki bunu Mertcan için yaptım, tamam mı?
Bıktım artık.
<laughs> Mertcan Britney Spears seviyor.
Dilan Mertcan'ı kimseyle paylaşma. Yazık değil mi? Bu çocuğun sevgilisi olmaya hakkı yok mu?
Yok.
Evet. 10 yıldır sevgilim yok.
Peki bir şey söyleyeceğim.
<laughs> 10 yıldır ama.
Mertcan'ı merak ediyorsanız yukarı <laughs> kaydırabilirsiniz.
Hayır, kapatır mısın şu şey Sinan bak.
Girls that got that feet, got that feet.
Güzel. Bir de birbirinize bakın bakayım.
You're just so pretty.
Bir dakika, ben oradan çekeceğim. Aptallar, düğün fotoğrafı çekiyoruz ya.
Aa, köpüş de var orada. Merhaba köpüş. Ama köpüş de tam köpüş. Öldürecek biraz.
Evet, siz şey düğün provası yapıyorsunuz. Aynen aynen, yap bakayım.
Deliriyoruz.
Ay, kafayı yediler.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Kafayı yedi. Bir daha görüşmemek üzere. Bay bay. Bir daha sizi görmek istemiyorum. Bay bay. Bay bay. Şimdi Mertcan'la Çağla sayfası için video çekeceğiz.
Yalan.
Dilan da kaynak yapmaya çalışıyor. Dilan kaynakçılığı çok sever.
<laughs>
Evet, bu videomuzu Mertcan'la Çağla'nın Instagram hesabından izleyebilirsiniz.
Zaten profilinde yarasa fotoğrafı var çünkü. Hayır, kayıtta değil. Kayıtta mı?
Evet. <laughs> Çağla çıkacak Çağla.
Buraya çıkıyor mu?
Bu videoyu görmesin başını.
Çağla.
Başını görmesin.
Çağla giderken kamerama iyi bakın çalınmasın dedi. Biz de iyi bakıyoruz. Senin kameranı satacağız, parasını çıtır çıtır yiyeceğiz.
Attık ama.
Aldı
French fence which is dangerous.
buraya bak.
Çok güzel bir gün geçirdim. Arkadaşlarıma <laughs> teşekkür ederim.
<laughs>
Nasıl yalan, nasıl sahte. Her neyse, yavaş yavaş akşam olmaya başladı. O yüzden karanlıkta da çok bir şey çekemeyeceğim için ben videoyu kapatayım diyorum. Buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim.
Hayır da.
<laughs> Niye izlemiyorsunuz buraya kadar? Eğer ilk defa beni bu videodan tanıyorsanız diğer videolarımı da izlemenizi ve beni daha iyi tanımanızı ve hayatıma dahil olmanızı çok isterim. Ne kadar beni ciddiye alıyorlar görüyorsunuz. Her neyse, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Eko.
Sağlıkla kalın. Bay bay.
Eko değil.
<laughs> Hepinizi öpüyorum.
Nereye hepsini öpüyorsun? Korona diye bir şey var ya.